Esenlikler hepinize. Polonya'daki market fiyatlarını karşılaştıracağız.
Daha önce Ukrayna'daki fiyatları detaylı bir şekilde incelemiş ve marketten bir alışveriş yapmıştık. Şimdi ise Ukrayna değil Polonya'da yapacağız. Hep birlikte bir alışveriş yapacağız. Haydi görelim ne gibi fiyatlar bizi karşılayacak. Bu arada tabii ki size neden Polonya'ya geldiğimle alakalı da bilgi vermek istiyorum. Şu an Polonya'daki bir marketi görüyorsunuz. Şimdi ise videoya başlamadan önce küçük bir neden Polonya'ya geldiğimi hemen anlatayım.
Erasmus'la geldiğim Poznan'da ilk günüm bugün. Heyecanla bugünün gelmesini beklemiştim. Heyecanlı bir şekilde Polonya'nın Poznan şehrinden sizi selamlıyorum ve bundan sonraki süreçte de Erasmus'a geliş hikayemi de sizlerle paylaşacağım ve yurdumun tanıtımı, Polonya ile alakalı merak ettikleriniz gibi soruların yanıtını yanıtlayacağım ve Avrupa'yı birlikte gezeceğiz diye hedefledim.
Detaylı videolarımda sizlerle paylaşacağım bu yurdun ve yurtta nasıl imkanlar var diye. Bir odayı da göstereyim şöyle. Ve işte yurdumun manzarasını size göstereyim. altıncı kat burası. Bu arada tabii ki normal olarak merak edebilirsiniz ki bu masadaki ürünlerin fiyatları ne? Bunlar ilk Polonya'ya geldiğimde ihtiyacım olan ürünleri sıraladım. Sizlere göstereceğim fiyatlarını da Türkiye ile siz karşılaştırmış olursunuz zaten. Aylık olarak yaklaşık dokuz yüz yirmi T L'lik bir ücreti olan yurtta konaklıyorum ve bunun içerisinde yemek olmadığı için, hatta yemek yapma malzemeleri de olmadığı için yemek yapma malzemeleri aldım gördüğünüz gibi. Aynı zamanda kişisel ihtiyaçlar da var. Şampuanı aldım. En ucuzunu tercih ettim çünkü Head and Shoulders'ın bile yaklaşık olarak otuz sekiz T L civarında olduğunu gördüm. Ekmek aldım. Şu anki gördüğünüz ekmek yaklaşık beş seksen T L falan geliyor. Yanındaki küçük ekmeklerde iki tane aldım bunlardan. Tanesini bir nokta yirmi T L'ye alabiliriz. Daha önce Ukrayna'da ne kadar zor bir şekilde kıyma bulunduğunu incelemiştim. Çok zor gerçekten ve Polonya'da da kıyma almak için bayağı bir uğraştım. Sade dana etinden oluşan kıymayı bulmak Polonya ülkesinde gayet zor ama üç yüz gramlık kıymaya dokuz nokta doksan dokuz zloty yani yaklaşık yirmi T L verdim. Ukrayna'da kolay bir şekilde yaklaşık bir liraya bile patates bulunabilirken Polonya'daki patates fiyatlarının yaklaşık kilosunun sekiz lira olması benim çok dikkatimi çektiğini bildirmek isterim size. Ayrıca eğer makarna fiyatlarından da bahsedecek olursak şu gördüğünüz penne makarna için iki nokta kırk dokuz zloty yani yaklaşık beş T L ödedim. Türkiye'de üç liraya kilosunu bulabiliyoruz ama bu beş yüz gram.
Polonya'daki sıvı yağ fiyatlarından bahsedecek olursak bir litrelik sıvı yağ yaklaşık olarak on liraya geliyor. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer derler ya, işte ben de Ukrayna'da hasta olduğumu size bu videoda yukarıdaki çıkan kartta anlatmıştım. Suyu temiz olan bir ülkede bile içme suyu içiyorum. Bakalım bunu nasıl yeneceğim. Ukrayna'da da yumurta fiyatlarından bahsetmiştik. Şimdi ise Polonya'daki yumurta fiyatlarından bahsetmek gerekirse onlu yumurtanın fiyatı altı nokta kırk dokuz zloty, yani on iki buçuk on üç liraya geliyor. Kastelzan peyniri var. Bunu ilk defa tattım Polonya'da. Ve bir de keçi sütlü peynir aldım. Bu peynirleri makarnama bile kattığımda çok lezzetli oluyor. Bazen yumurtanın üstüne koyuyorum. Çok güzel oluyor gerçekten. Bir de bu gördüğünüz karışık, içerisinde bitki ve tohumların bulunduğu, hatta fasulyeli versiyonu da var bunun. üç tane karışık bitkiyi koymuşlar, çok güzel. İkinci markete gidişimde ise altı liralık çay aldım. Ukrayna'daki süt fiyatlarını ciddi anlamda yüksek olduğu için eleştirmiştim. Polonya'daki süt fiyatlarına gelecek olursak yaklaşık olarak Türkiye'dekiyle aynı diyebiliriz. Meyve sebze fiyatlarına gelecek olursak Ukrayna'daki kadar ucuz değil, gerçekten çok pahalı. Hatta iki yüz gramlık bir limon aldım ve ödediğim fiyat kilosu için on sekiz zloty, yani yaklaşık olarak kırk lira. Şimdi size kameranın neden sallandığını açıklayacağım. Ukrayna'dayken market fiyatlarını çekerken market görevlilerim bana seslenip kamerayla video çekmem açısından beni uyarması noktasında beni olumsuz etkiledi. Bu yüzden kendimi mutsuz hissettim ve açıkçası o tedirginlik hala açık fikirli bulunduğum bir ülke olan Polonya'da bile devam etmesi beni birazcık üzdü ama yine de marketin içerisinde tedirgin bir şekilde de olsa çekim yapmayı başarabildim ve bu videoyu da sizle paylaştım. Bu alışverişimizi bitirdik. Şimdi ise son olarak fiyatı yüksek bir alışveriş yaptım. Ondan da size bahsetmek istiyorum.
Esenlikler tekrardan. Türkiye'dekinden daha ucuz fiyata sahip olduğu için şuradaki arkamda gördüğünüz Mac Mini'nin M bir işlemcilisinin yeni versiyonunu aldım arkadaşlar. iki bin yirmi yılında çıkmış olan bu bilgisayar gerçekten çok hızlı çalışıyor. Şu an benim işlerimi gayet hızlı bir şekilde ayarlıyor. O yüzden çok memnunum. Aslına bakarsanız bundan önce Dell Inspiron'ın yetmiş beş altmış yedi bilgisayarını kullanıyordum. O kullandığım bilgisayar iki bin on yedi yılında çıkan bir bilgisayar olduğu için ve üretkenlik uygulamalarını çok rahat bir şekilde kullanamadığım için artık kesinlikle ve kesinlikle yeni bir bilgisayara geçmem gerektiğinin farkına vardım ve daha ucuz olduğu için Türkiye yerine Polonya'dan almaya karar verdim. Şu anda Polonya'dayken bu alışverişi de yaptım. Yani yaklaşık olarak Türkiye'den alsaydım eğer yedi bin sekiz yüz doksan dokuz T L ödeyecekken burada yedi bin T L ödedim.
Ve birazcık da olsun kar ettim diyebilirim sevgili dostlar. Ama genel olarak Polonya'daki market fiyatlarını karşılaştıracak olursak ciddi anlamda ne kadar yüksek olduğunu görüyoruz. Burası bir Avrupa Birliği ülkesi ve Avrupa Birliği ülkelerinde maaşların daha yüksek olduğundan dolayı Euro hesabından ya da Zloty hesabından karşılandığı için bu ödemeler, market fiyatları belki o insanlar için normal gelebilir ama ben Türkiye'de yaşayan biri için bir yağ on lira vermek, litrelik yağ on lira vermek, yüz altmış gramlık keçi peynirine yirmi lira vermek gibi böyle çok pahalı fiyatlara dayanamıyorum açıkçası. Mesela bir tava alıyorum elli lira falan. Patates olayı çok saçma. Mesela sekiz liraya patates çok ilginç gerçekten. Ama öyle ya da böyle bir şekilde tutunmaya çalışıyorum. Polonya'dayken yurt dışından grafik tasarım, reklamcılık ve sosyal medya üzerine daha önceden çalıştığım şirketlerin sonraki işleriyle ilgileniyorum. Aslında ben bir reklamcıyım ve öğrenciyim. Reklamcılık öğrencisiyim. Bu noktada da tam sevdiğim ve okuduğum bölümün işini yapıyorum. Reklam noktasında bana gelen soruları cevaplıyorum. Bana gelen sorunları çözümlüyorum ve bu sayede para kazanıyorum. Aynı zamanda YouTube benim ciddi bir hobim. Zira yedi yıldır yapıyorum. Çok seviyorum. Teknolojiye ne kadar aşık olduğumu biliyorsunuz ve bundan sonraki süreçte de Avrupa'yı birlikte keşfederken seyahat videolarımın arasında teknolojiyi nasıl kullandığımı da açıklayacağım. Bu arada efsane bir projem var. Şu arkamda gördüğünüz bilgisayarı bu monitör değil de bir iPad'le çalıştıracağım. iPad'i ekran olarak kullanacağım ve harika bir şekilde taşınabilir muhteşem bir sisteme sahip olacağım. Bakalım sizin de ilginizi çekecek mi? Harika olacağından eminim. Şimdiden çok heyecanlıyım. Bu projeyi insanlara anlatmaktan aşırı zevk duyuyorum ve gerçekleştirdiğimde harika bir şey olacak. Bunu da sizinle paylaşacağım. Eğer ben Polonya'dayken merak ettikleriniz varsa lütfen bana sormaktan çekinmeyin ve ayrıca yorum bölümüne videoyu sonuna kadar izlediğinize dair şu emojiyi koyarsanız beni çok mutlu edersiniz. Zira sizin videoyu sonuna kadar izlediğinizi anlamış olurum ben de aynı tasarımcı dayı gibi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.